Selamlar herkese. Ben bu videoyu Tanrı'ya inanmayanlar, ateistler, agnostikler için yapacağım. Türkçemden dolayı kusura bakmayın, pek Türkçem iyi değil. 30 senedir fazla Amerika'da yaşıyorum. Almanya'da doğdum, büyüdüm. Benim ailem Müslümandı, Müslüman, laik bir şekilde yaşıyorduk. Amerika'ya gelince evlendim. Benim hanım Amerikalı. Size Rabbi nasıl bulduğumu gösteren resmi gösteriyorum. Nasıl filmi çektiğimi, kendisine sorduğumu ve bana kendini gösterdi. Hemen size anlatayım. 2011 yılında ben Rab İsa'ya iman ettim. Benim hanım Passion of the Christ denen filmi seyrediyordu. Filmin ortasında Mesih İsa'nın çarmıhta kendisini gördüm. Ve kendisine iman ettim. Spontaneous, doğaüstü bir kuvvetli oldu bu. Kutsal ruh bana dokundu. Benim tabii çok çelişkilerim vardı. Tanrı'nın kim olduğunu, Tanrı oğlu olup olmadığını bilmiyordum. 4 sene sonra 2015'te Ocağın 18'inde İncil'de bir tane ayet sorum oldu Rab'be. Yani o gün hatta o soruyu, sorduğum soruyu cevaplamasını istedim. O gün hatta doğru dürüst uyuyamamıştım bile. Ocağın 18'iydi. Ocağın 19'unda pazartesi günü iş yerine gittim. Ve iş yerinde YouTube'un ilk sayfasında o ayetin, Rabbime sorduğum ayetin 5 dakika şekilde açıklandığını gördüm. Ve bu ayete baktığımda Ocağın 18'inde YouTube'a yüklendiğini gördüm. Tabii ben çok sevindim. Yani Rab bir vesileyle benim sorumu cevapladı. Birisini kullanaraktan bunun cevabını verdi. Bu 4 yıl içerisinde iman ettikten sonra benim daha çok doğaüstü olaylar başıma geldi. Çünkü ben gerçekten sabah akşam Rabbime dua ediyorum, İncil okuyorum. Yani kendimi Rabbime adadım ve onu çok aradım. Yani en azından bir kanıt görmek istiyordum.
O gün bana cevapladıktan sonra ben servisle eve geliyordum. Akşamüstü eve geliyordum saat 5 civarlarında. Otobüsten indim. Tabii o sevinçle Rabbime, gökyüzüne baktım. Dedim ki Rabbim dedim, bana keşke seni görebilsem dedim gökyüzünde. O anda Kutsal Ruh benim gökyüzüne resmimi çekmemi istedi. Ben de çektim. O anda resme bakınca ben bir şey göremedim ama eve gelince benim hanım ve oğlum Rabbin suratının resmini gördüler resimde. İşte size bu videoyu nasıl çektiğimi, Rabbimi kendisine bana nasıl gösterdiğini göstermek istedim. Bakın kardeşlerim, Tanrı'ya inanmayan, yani çelişkisi olan kardeşlerim, eğer İncil'de diyor, eğer beni ararsanız beni gerçekten bulacaksınız diyor. Eğer Tanrı'yı ararsanız Tanrı gerçektir. Ben de daha önceden öyleydim. Sizin gibi 2011'den önce Tanrı'ya inanmıyordum. Ama Tanrı diyor ki bana çocuk gibi gelin diyor. Mütevazi olarak gelin diyor. Beni ararsanız beni bulacaksınız diyor. Tanrımız gerçekten, Rabbimiz çok mütevazi. O herkesin kurtulmasını istiyor. O herkesi seviyor. Düşmanlarınızı bile sevin diyor. Ama maalesef tarihlere baktığımızda birçok insanlar, uluslar, insanlar Rabbin ismini kullanarak savaşlar etmişler, birbirini öldürmüşler ve Tanrı'yı, gerçek Tanrı'yı doğru bir şekilde, yanlış bir şekilde tanıtmışlar. Tanrımız, Rabbimiz, Mesih İsa hepimizi seviyor. İnsanlığın, herkesin birbirini sevmesini, saygı duymasını istiyor, kurtulmasını istiyor. O bizler için çarmıhta öldü, canını verdi. O bizler için kefil oldu. O yüzden kardeşlerim, eğer herhangi bir sorunuz olursa bana sorabilirsiniz. Tanrı hepinizi bereketlensin istiyorum. Kalplerinizi, yüreklerinizi atsın istiyorum. Ona çocuk gibi mütevazi bir şekilde gelin. O size kendisini gösterecektir ve konuşacaktır. Hoşçakalın şimdilik.